Şimdi adminlerle anılarımızı anlatacağım. İlk Jisoo. Ben Cercel Jisoo Cemcel destekliyordu yıl iki bin yirmi felene. Sonra Jisoo baya sülalesini çağırdı ama dedemlerin evi onların dükkanının hemen yanı. Ben sadece erkek kuzenlerimi çağırdım, iki kişi. Biz kavga ediyoruz dolu dolu, ben bu ara yine Cemre antisiydim. Jisoo bana Cemre'nin iyi yanlarını söylüyordu. Ben de kötü yanlarını, sonra ben de Ceren'in iyi yanlarını söylüyordum. Jisoo da Ceren'in kötü yanlarını söylüyordu, mesela Cercel yok yani cetvel diye dalga geçiyordu. Ben de Cemcelli aşureler diye dalga geçiyordum. Sonra ben T T V'de ondan daha ünlü oldum, Y T, Cercel hesabı T T, Ceren fan hesabı. O aralar Ekim'di sanırım, biz yaz ya da kışın barıştık. Ama nasıl barıştık, ben hala Ceren'e fandım. Jisoo zaten Ceren'i seviyordu, ben Jisoo'yu T T hesabıma admin aldım ve barıştık. Sıra Cemre'de. Onu Jisoo ilk önce admin almıştı ama Jennie okuyamadı yazısını, hesaba giremedi, bir şeyler oldu. Sonra baya iki ila üç ya da üç ila dört ay geçti, biz kavga ettik, neden hatırlamıyorum. Ama kavga benimle ilgili değildi, Jennie ve Jisoo arasında bir kavgaydı. Biz Jisoo'yla baya yakın olduğumuz için ben Jisoo'yu savunmak için kavgaya maydanoz oldum. Sonra Jisoo ve Jennie barıştı. Jisoo hep WhatsApp grubu kurup kurup duruyordu. Ben de dedim ki biz WhatsApp'ta küs değiliz ama I T'te küsüz, barışalım dedim. Jennie de tamam dedi ve barıştık. Sıra Melis'te diyeceğim ama Melis'le anımız yok, yürü Melis admini. Neyse görüşürüz ponçiklerim bebe.